Eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı Dağın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam, türkü olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Oy ben nedem nasıl edem, başım alıp nereye gidem? Oy ben nedem nasıl edem, başım alıp nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. YouTube videolarımızı on dört kırk beşte atıyoruz ve desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz diliyoruz. Selamlarımızı, sevgilerimizi, çiçeklerimizi göstererek yolluyoruz. Maşallah şu çok güzel oldu. Ee, ilk defa gerçekten böyle bir çiçek sevdim ben. Hani e, çok çiçeklerle biliyorum çiçek işim yok. Ama şu çiçek niyeyse bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor.
Güzel oldu kızım o da.
He. Amanın amanın.
Senden güzel olamaz da gene de güzel.
Olur mu ya? Senden daha güzel. Kar var. Kar varsa sıcak sulu yemekler var.
Evet.
Zeytinyağlı yemekler var. Sarmalar var. Dolmalar var. Balıklar var.
Kuru fasulyeler var.
Yuvalamalar var. Eşkili köfteler var. Patlıcan, patlıcan eşkilisi var. Var da var. Kış varsa, soğuk varsa bu yemekler var. Doğru mu?
Doğru kızım.
Yani yapabileceğiniz yemekler hamur işi, börek işi.
Kış yemekleri. Bunlar yazında yapılmıyor. Bir fasulyeyi yapmıyor. Bir hamur yazın çok yenmiyor sıcakta.
Yenmez. Yenmiyor kızım.
Bir lahmacun çok yenmiyor sıcakta.
He.
Bunlar artık kış yemeği. Yazın ne oluyor? Öyle böyle bir şekilde sebze yemekleri, hafif kıymalı etli yemekler oluyor.
Sebze yemekleri.
Bu şekilde geçiştiriliyor. Etimiz kavruldu.
Tutun aklını.
Ama şimdi bu karda kışta hacı ateş yakacaksın böyle dışarıda, bahçen olacak böyle karın üstünde terasın olacak.
Hı.
Odun ateşini yakacaksın. Yakacaksın çalıları.
Hiç olsa bir şömine olacak kızım. Müsait yerde balkonda.
He ya he. Köyde hatırlıyor musun? Bir ev baktık da şöminesi vardı tamam. Ee, köye gittiğimizde bir tane ev baktık da.
He. Garajı öğrenme.
He. Balkonu genişti ama. Evin balkonuna sözüm yoktu.
He, balkonu güzel.
Çok güzeldi balkonu. Şöminesi vardı. Ah orada istediğini yapardın aslında. Bir de bizim orada şömine de gerek yok.
Yapardık işte oranlar.
Köy zatı sıcak. Aşağıda hemen ateşi yakayırın.
Şömine şöyle gerek olur bu yağmurluklarda.
He. He canım.
Yoksa satı evden yeniydi. Su basmalı bir şeydi.
Pirinci ısladım ben. Çek.
O süzülsün ana.
He.
O süzülsün ana.
He.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'ından dilerim. Sizler de bizi soracak olursanız çok şükür iyi.
Şuca bulamadım kele.
Allah'ım sizler de iyi etsin. Allah'ım sizlerin de işini gücünü rast getirsin inşallah. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Allah razı olsun. Buradan selam olsun yurt içi, yurt dışı. Hepinize selam olsun. Selam ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Yanımızda olduğunuz için, videomuzu, kanalımızı desteklediğiniz için, bizleri sevdiğiniz için çok çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. İnanın ki biz de sizleri seviyoruz. Aile olduk ha, şu, çok şükür. Ufak bir aileydik, genişledik çok şükür. Önce Allah'ın, sonra sizlerin sayesinde. Sağ olun arkadaşlar, desteklediğiniz için. Teşekkür ederim hepinize. Allah'ım dert keder vermesin hiçbirinize. Cenab-ı Allah'ım ne muradınız varsa versin.
Az verip aratmasın.
Allah'ım herkesin de bizim de işimizi gücümüzü rast getirsin. Herkesin de bizim de yollarımızı açık etsin inşallah. Allah'ım kimin ne isteği varsa, kimin ne muradı varsa, kim dardaysa, kim zordaysa yardım etsin Rabbim inşallah hepimize, herkese. İş olmayanlara iş versin Allah'ım, iş olmayanlara iş versin Allah'ım. Kurban olduğum Allah hastane köşelerinde yatıp da şifa bekleyenlerimize acil şifa versin ya Rabbim istiyor bana.
Amin.
Allah'ım görünür görünmez kazasından belasından saklasın. Din kardeşim Muhammed ümmetini istiyor ben çocuklarım arkadaşlar. Sağ olun, var olun hepiniz.
Karanlık bir gece yol görünmüş, Yürüyorum dikenlerin üstünde, kara çalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Pirinç pilavımız hazır. Pirincimiz hazır. Kuru fasulyemiz hazır. Nasıl türkü?
Güzel. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Çiçeklerini döktü bu alan bitti.
Neye bitti? Bu bir daha açmaz mı şimdi?
Açar.
Ne zaman açar?
Bilmiyorum az olmuş var bunda.
Haydi Metin Usta. Malı söyle hadi. Mal mı yayılır? He?
Söyle.
Söyle. Söyle yağmur çamur değmeden yüreğime. Unuttum sonunu. <laughs>
Bildiğin kadar kızım.
Hani mendilin, hani anam, hani mendilin, hani durmaz parmağın kanı anam, durmaz parmağın kanı.
Kanı anam, parmağın kanı.
Benim sevdiğim sensin anam, benim sevdiğim sensin.
Sen ne dersen sen. Sen ne dersen kızım sen.
Senin sevdiğin hani anam, senin sevdiğin hani. Kayanın dibinden oy oy, kayanın dibinden oy oy, mal mı yayılır oy oy, az daha mı yayılır oy oy.
Ses. Az daha.
Kayanın dibinden oy oy. Kayanın dibinden oy oy. Mal mı yayılır oy oy. Mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünden oy oy. Döşeğin üstünden oy oy. Nar mı soyulur oy oy. Nar mı soyulur oy oy. Bir gün görmeyine oy oy. Bir gün görmeyine oy oy. Yar mı sevilir oy oy. Yar mı sevilir oy oy. Gecesi gündüzün oy oy. Gecesi gündüzün oy oy. Bir olmayınca oy oy. Bir olmayınca oy oy. Karanfil ekmişem oy oy. Karanfil ekmişem oy oy. Gül ekmemişem oy oy. Gül ekmemişem oy oy. Unutmuş dibine oy oy. Unutmuş dibine oy oy. Su dökmemişem oy oy. Su dökmemişem oy oy. Sanki ben ayrılık oy oy. Sanki ben ayrılık oy oy. Hiç çekmemişem oy oy. Hiç çekmemişem oy oy. Sanki ben ayrılık oy oy. Sanki ben ayrılık oy oy. Hiç çekmemişem oy oy. Hiç çekmemişem oy oy. Bu da Medine ablaya gelsin.
Gelsin çiçeğim.
Bir tane daha işte o. Şu onu söyle şunu söyle diyordu ya. Neydi o ya? Antep Antep miydi? Neydi o? Neydi o? Medine Usta?
Onu bilmiyorum ki.
Biliyorum biliyorum. Aha bu türküyü söylemiyorum diyorum tamam.
Antep Kalesi miydi ha?
Haydi çifte telli miydi? Neydi o? Biliyor biliyor da söylemiyor. <laughs> Yok.
Antep Kalesi diyorlar kızım.
Yok, Antep.
He.
Antepli, Antep türküleri yok muydu?
Gelini gelini. Neydi o? Gelini gelini Antep gelini.
Ben öyle bir duydum mu?
Ben de bilmiyorum ki.
Yeter mi su? Yeter bence de.
Biraz kavrulamış.
Nem kaldı, nem kaldı. Pirinciyi dışladık ya yolda ha Ahmet'in Usta. Üç bardak da pirinç yapak.
Dilin, diline sağlık.
Yemek ha?
Güzel okuyor kızım.
Varsa daha söyleyelim hemen. İstekler alınır. Söyle.
Anladın mı?
Ha. Hangisi? Dikenlerin üstünü söyledik. Mal miyayları da söyledik.
Şey vardı ya.
Ne vardı? Nem kaldığı da söylüyor her zaman. Bebeğin beşiği Şam'dan mı? Onu da söylüyor.
Uyan uyan yarsın sar beni.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden.
Şu yan dur, yan dur.
Türkmen gelini vardı, hatırlıyor musun?
Pazar yazısı da var. Söyleyebilirsen.
O biraz sıkıntı oluyor da e, doğru söylüyorum.
Söyleyebildiğin yerini.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden.
Ne?
Neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden. Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edemem? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Oh, ağzına sağlık, ağzımıza sağlık.
Eline sağlık kızım, Medine'min eline sağlık.
Gel Medine Usta otur gel.
Allah gücümüzü kuvvetini arttırsın. Allah bütün kötülerden, kötülüklerden korusun bizleri, din kardeşi Muhammed ümmetini. Cenab-ı Allah.
Amin.
Hakkımızdan hayırlısı, halalından onu versin, kazasız belasız. Herkese de bize de Rabbim.
Amin. Yok çok güzel başlık oldu ama değil mi?
Ama ben oldu.
<laughs> Yakalandı, yakalandı. Ne oldu yemeğin, ne oldu yemeğin?
Güzel oldu.
Güzel mi oldu? Oo.
Hı hı. Pilav da pişti.
Pilav pişti. Artık yemekler ne diyor? Bizi ye diyor. Sıcak sıcak. Nasıl buharlandı gene bak bak bak. Gördün mü?
Açtınız.
He?
Açtık gene bu arada.
Şey, hava karanlık çiçek.
Karatıyor mu tabi?
Hı?
Karatıştırıyor mu lan?
Kar yağıyor.
Kar diyor, ben de, ben gel ben de oyna. Yemek diyor, al beni ye.
Ya.
Yanına.
Kapatayım.
He kapatın kızım işte o.
Yemekleri pişirmişem, hacıyı da karakola göndermişem. Çok güzel bir türkü ha. Anahtarlar pencerede, yemekte pişer tencerede.
Ha kızım ha. Sen şenliği şaplaklığın olmasa bu çekimi yapamak herhalde.
Neydi Metin Usta?
At yüzüne. Ben de fazla bir sohbet yok kızım. Ne varsa sende gene.
Değil mi?
He.
Seninki daha iyi ya.
Hı.
Ders, tesbih, seninki daha iyi.
Ben iyi böyle kızım.
O rahmetli Dilberay'ın türküsü de çok güzel kız. Çok severim onu da, söyleyememişti onu.
Sesim gitmiyor bazısına.
Gitmiyor.
Gene güzel söylüyor maşallah kızım. Kursuna gitmedin, dersini almadın. Gene güzel maşallah.
He.
Diline sağlık kızım.
Tavukları pişirmişem, anamı da çarşıya göndermişem. Sen de çarşıya göndererek çiçekten anam. Serek arkadaşlar soframızı. Buyurun gelin birlikte yiyelim, beraber yiyelim, beraber olsun inşallah.
İnşallah gelenlere kapımız, soframız açık, kanalımız açık. Herkes gelsin, buyursun gelmek isteyenler. Şarkısı iste olanlar isteyebilir. Gelmek isteyenler gelebilir. Kanalımız, mutfağımız, soframız açık inşallah. Gelin buyurun arkadaşlar, tıpır tıpır gelin.
Şıp şıp. Gözün aydın sevin gayrı, yüreğime yara açtın. Gözün aydın sevin gayrı. Beni derde koyup kaçtın. Gözün aydın sevin gayrı, yüreğime yara açtın. Gözün aydın sevin gayrı, yüreğime yara açtın. Gözün aydın sevin gayrı.
Diline sağlık.
Geliyor gelmekte olan türküler, ellerinize sağlık. Oh.
Diline sağlık kızım.
Eline sağlık çiçekten anam.
Heh.
Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yarın on dört kırk beşte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden gelirse de yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Nimet'in dünyasında gelin buyurun arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza gelin buyurun.